Serhat Uçar, tünellerden sorumlu şefim burada. Biz T bir tünellerinin sonuna doğru T iki tünellerimize başlamıştık. Proje kapsamında kazı metrajı olarak dokuz bin yüz yirmi dört metre olan tünellerimizin sol tüpü dört bin beş yüz altmış altı metre, sağ tüpü ise dört bin beş yüz elli sekiz metre uzunluğunda. Şu ana kadar toplam kazı olarak iki bin metrelere yakın kazıyı bitirmiş bulunmaktayız. Tünel işleyişi olarak iş güvenliği sağlığı başta olmak üzere kazı destek çalışmalarımız, kiriş invert imalatlarımız, kemer kalıp, e, izolasyon çalışmalarımız son hızıyla devam etmekte. E, iklim şartlarını göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten çalışma şartlarımız çok zor. E, sıcaklıklar epeyce bir düştü. Bu bizi etkiliyor. E, lakin biz buna rağmen çok özverili ve, e, sistematik bir şekilde çalışmaktayız. Evet, tünellerimiz yaz kış demeden devam etmekte. Yani kışın biz önlemlerimizi almaktayız. Bizim de amacımız burada halkımız için konforlu ve güvenli bir ulaşım sağlamak. Ee, en kısa sürede bu projemizi de Allah'ın izniyle bitirmeyi düşünüyoruz. T bir ile T iki arasında dört, dört kilometrelik yol güzergahında sanat yapısı olarak proje kapsamında perde duvar ve menfez çalışmalarımız da son hızıyla devam etmekte. Ayrıca T iki tünellerimizin çıkışında da aynı şekilde yol güzergahında menfez ve perde duvarlarımız da son hızıyla devam etmekte. Yani yol mesafesi kısalacaktır. Evet, biz T iki tünellerimizi de bitirdikten sonra yol mesafelerimiz de kısalacaktır. Bizim de tek temennimiz kazasız belasız ulaşım, yani halkımız için kazasız belasız bir ulaşım sağlamak.